Ee, öncelikle hoş geldiniz. Büyük Birlik Partisi'nde yeni bir süreçten sonra e, sağ olsunlar bizi ziyarete geldiler.
Evet.
Tabii ki kendilerine e, öncelikle e, siyasi hayatlarında e, yeni kadrolar oluşturmasında e, başarılar diliyorum. E, bugün e, Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etmelerinden memnuniyet duyduk. Tabii ki komşuyuz. E, arada sırada aslında karşılaşıyoruz ama e, böylesi ziyaretler biraz resmi oluyor.
Evet. Evet.
E, gayri resmi birbirimizi gayet iyi biliyoruz. E, tabii ki buraya kadar gelmelerine de e, çok sevindik. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun. Büyük Birlik Partisi ve Alperen Ocakları olarak e, Kayseri'de yeni bir yapılanma sürecimiz başladı. Başlayan süreçte de e, göreve gelen arkadaşlar hep tecrübeli. Siyasi olarak e, artık e, siyasetteki bulunan boşluğu doldurma gayretiyle, çalışmasıyla devam ediliyor. E, artık Büyük Birlik Partisi'nin Alperen Ocakları'nın seçim barajı diye bir e, sıkıntısı yok. Çünkü Cumhur İttifakı içinde yer alınıyor. Kayseri'de bundan önceki oy potansiyellerimize baktığımız zaman Allah nasip ederse artık Kayseri'de Büyük Birlik Partisi'nin Alperenleri temsilen inşallah e, bir vekil e, çıkacaktır kanaatindeyiz. Tabii bu sizlerin destekleriyle, e, başkanlarımızı, çalışmalarımızı sizlerin tanıtımıyla e, olacaktır. Ben e, bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.